Evet yavru kurtlar. Maç tahminlerini alalım. Kaç kaç biter maç?
Bence iki bir.
iki bir.
Aha amcam.
Aynı benim tahminim.
üç üç iki dedim ben.
üç iki mi?
Evet.
Alırız değil mi?
Belki alırız, belki almayız. İkisinden biri.
Yani ya onlar üç iki yenecek ya biz. Evet, ben de diyorum iki bir kesin biz alacağız. Ama içimden de geçen sıfır sıfır bitecek. Evet Abdülhamit, kanala abone olsunlar mı?
Evet.
Hamit Asaf, kanala abone olsunlar mı?
Efendim. Olsunlar.
Sizler benim ileride yol arkadaşlarım olacaksınız. Yavru kurtlar.
Evet.
Sizi yetiştireceğim, tamam mı?
Evet. Evet.
Benimle misiniz?
Evet.
Evet.
<laughs> Helal olsun size. Ama bak yarı yolda bırakmayın beni ha.
Tamam. Tamam.
Biri sen sağ kolum, sen sol kolum.
Evet arkadaşlar, bir şey, bir şey, bir şey söyleyeceğiz. beş bin abonede bisiklet çekilişimiz var. Canlı yayında olacağız. Yani bildirimleri açın. Her anda size bildirim gelebilir. Bildirimleri açmayı da bunu unutmayın.
beş yüz abonemiz kaldı YouTube'da arkadaşlar. Oradan bizi takip edin. İnşallah bir kişiyi mutlu edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.